Amerika'da çalışmak istiyorsunuz ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? İlk adım, sizi çalıştırmayı kabul eden ve yasal gereklilikleri karşılayarak vize sponsorluğu vermeye istekli bir işveren bulmaktır. Amerika'da uygun şartları sağlayan herhangi bir işveren yabancı çalışanlara çalışma izni için sponsor olabilir. Örneğin H bir B, O bir, L bir gibi. Yalnızca belirli şirketler sponsor olur şeklinde bir kısıtlama yoktur. Ancak her vize türünün kendi koşulları vardır. H bir'de yıllık kota ve kura, L bir'da aynı şirketler grubunda yurt dışı A B D iç transferi şartı, O bir'da kriterlerin karşılanması gibi. Bu nedenle iş aramanızı şu şekilde hedefleyin. bir. Niteliklerinize, pozisyonunuza uygun ilanlar. iki. Sponsorluk vermeye açık veya geçmişte sponsorluk deneyimi bulunan işverenler. İlanlarda "Visa Sponsorship Available" gibi ifadeleri arayın. No sponsorship notu olanları eleyin. Başvurularınızı hazırlarken Amerikan standartlarına uygun A T S uyumlu bir özgeçmiş ve motivasyon mektubu hazırlamanız çok önemlidir. Çünkü sponsor şirketlerin yüzde doksanı başvuruları otomatik sistemlerle filtreler ve uygun formatta olmayan başvurular hiçbir zaman gerçek bir işverenin önüne düşmez. Buna ek olarak yalnızca ilanlara başvurmakla kalmayıp uygun şirketlere spontane başvurular yapmanız ve network oluşturmanız büyük avantaj sağlar. Çünkü Amerika'da tanıdığınız bir kişinin tavsiyesiyle iş görüşmesine çağrılmak çoğu zaman klasik başvuru sürecinden çok daha hızlı sonuç verir. Unutmayın, doğru iş stratejisi artı doğru belge hazırlığı eşittir çalışma vizeli Amerika yolu.